Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Sivil ve askeri havacılık sektörünün önemli bir tarafına, enerji tarafına dikkat çekmek istiyoruz. Konuğumuz Aspilsan Genel Müdürü Ahmet Turan Özdemir. Ahmet Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi malum enerji sadece ülkemizin, sadece sivil ve askeri hava araçlarının değil, tüm platformların en önemli ihtiyacı haline geliyor. Özellikle yedek güç kaynakları artık e, enerjiyle, elektrik enerjisiyle çalışan hava araçları üzerinde çalışılıyor. İşin bir bu tarafı var, bir de işin stratejik boyutu var. Çünkü bu da bir de bir teknolojik tarafı, geliştirme boyutu var. Dolayısıyla Aspilsan bu noktada ülkemizin en önemli kurumlarından birisi. Üstelik köklü de bir tarihi var. Siz neredesiniz? Aspilsan olarak neler yapıyorsunuz?
Aspilsan'ın tarihçesi aslında çok ilginç. bin dokuz yüz seksen bir yılında kuruluyoruz ve tıpkı diğer vakıf şirketlerinde olduğu gibi Kıbrıs Barış Harekatı'nda uygulanan ambargolardan aldığımız derslerle enerjinin ne kadar önemli olduğunu o gün öğrendik. Elimizdeki telsizler çalışmadı çünkü bataryası yoktu ve bataryalara ambargo uygulandı. O gün Kayseri'de bir inisiyatif, hayırsever grubu, o zamanın sivil inisiyatifle beş yüz milyon T L bir sermaye ile bu şirketi kurup Kara Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na bağışlıyorlar.
Tamamen sivil inisiyatif.
Ve Alman Varta lisansıyla nikel kadmiyum şarj edilebilir pil üretiyor. Ee, ama biliyorsunuz bu piyasada Çinlilerin karşısında sektörde ayakta durmak çok zor. Belli bir süre sonra ticarette firmamız havlu atıyor ve o süreden sonra doksanlı yıllar içerisinde al-sat, tedarik ve batarya işleri yapmaya başlıyor. Ve kısmet oluyor bize iki bin yirmi iki yılında tekrar lityum iyon pili üreten fabrikamızı en modern koşullarda ülkemizde kurduk. Kayseri'de hizmet ediyoruz. Demin buyurduğunuz üzere havacılık bu sektörün en zor yeridir. Eğer bir batarya yapıyorsanız, bunu da uçağa, hele de içerisinde pilot olan, canlı olan bir uçağa koyuyorsanız standartların en üst olduğu yere gidiyorsunuz. Şükürler olsun iki farklı kimyada, nikel kadmiyum ve lityum iyon kimyasında hücre ve bu hücrelerle birlikte deniz, hava, kara, denizaltı, raylı sistemler, taşınabilir elektronik, depolama sistemleri, yenilenebilir enerji, marin, aklınıza gelen her alanda çözümler üretiyoruz.
üç yüzden farklı ürünümüz var. kırk dört yıldır büyüyoruz. Milyonlarca ünitesi Türk Silahlı Kuvvetleri güçleri altında, kuvvet komutanlıklarımızda çalışan batarya sistemlerini ordumuza sunuyoruz.
iki bin yirmi ikideki bu attığınız adım herhalde küresel ölçekteki o gelişmelere paralel olarak yapmanız gereken bir zorunluluktu.
Evet, evet Güntay Bey.
Şu an ne durumdayız? Teknoloji anlamında ne konumdayız? Dışarıya ihtiyacımız var mı? Kritik bileşenler olarak burada ne dikkat çekiyor? Tamamen yerli milli midir?
Tabii, evet. Yani çok önemli hususlara işaret ediyorsunuz. Gerçekten ülkemizde bunun baştan başa yerli milli olması gerekiyor. Bugün Amerika dört yüz milyar dolarlık bir bütçeyi pil, bağımsız pil tedarik zincirini kurmak için ayırdı. Yani bunlar çok korkunç büyük bütçeler. Aspilsan Enerji bunun neresinde? Biz toz malzemeyi ithal ediyoruz. Bu toz malzemeyle birlikte elektrot, hücre, elektronik donanımları, yazılımlarıyla birlikte paket, son ürün halinde batarya sistemine getiriyoruz. Ama tedarik zincirinin Aspilsan tarafından kontrol edilemeyen tarafı madencilik, aktif madde üretimi, geri dönüşüm ve geri kazanım. Ülke olarak bu işin ayağa kaldırılması, bağımsız bir tedarik zinciri oluşturulması için biz Sanayi Bakanlığımız, Çevre Bakanlığımız, bu kurumlarımızın hepsiyle birlikte ülkedeki envanteri sorguluyoruz. Kimler pil ham maddesi üretebilir? Pek çok ünlü maden şirketimize, metal üreticimize, geri dönüşüm şirketlerimize üretimimizde onların ürünlerini kullanıyoruz, geri dönüşümlerine ürünler veriyoruz. Böylece bu kabiliyeti ülkemize kazandırmak için canhıraş çalışıyoruz. Dolayısıyla Aspilsan kendi üzerine düşeni fazlasıyla e, belki bir özel şirketten beklenmeyecek kamu refleksiyle burada da topluma faydalı olmak üzere üniversitelerle, sanayiyle ve otoritelerle, kamu otoriteleriyle birlikte çalışıyor. Bizim amacımız uçtan uca bağımsız pil tedarik zincirinin ülkemizde tahsis edilmesi.
Şimdi işin bir tarafında enerji depolama işi de var. O taraf da büyüyor.
Evet, evet.
Diğer taraftan savunma sanayinde değişik platform araçlarımız var. Buralardaki konumunuz, orada olan size ihtiyaç, sizin tedarik sürecinde onlara verdiğiniz güven ne aşamada? Tamamen onlarla entegre mi çalışıyorsunuz?
Biz hava platformlarında çok farklı kimyalarda ve özelliklerde bataryalar üretiyoruz. Mesela Aksungur'un kırk bin fite çıkan tarihi rekoru dünyada kırdık.
Evet.
Orada yerli bir motor, yerli bir bataryayla çıktı. Yani bu daha gurur vericiydi. Bizim bataryamız kırk bin fitte orada operate ettik. O basınç vakum ortamında, düşük sıcaklıkta halen operate edebilen, güvenle enerji sağlayan bir batarya paketini hazırladık.
Şartların.
Kaan'da lityum iyon kimyasıyla başka bir batarya paketini hazırladık. Yine helikopter platformlarımızda farklı kimyalarda, farklı güçlerde bataryalar üretiyoruz. Şükürler olsun bizim hava platformlarımızda ihtiyaç duyduğumuz bütün bataryaları havacılık standartlarıyla üreten bir Aspilsan Enerji var. Ve buradaki yerlilik oranlarımızı da gün be gün daha yüksek hale getirebiliyoruz. Hücreden platforma, pakete kadar bir batarya üretimi var. Tabii bunun aslında bizim için daha gurur verici yanlarından biri de şu. Bunu Kayseri'de yapmak. Benim şahsi kanaatim, ülkemizin her şehrinde kritik teknolojiler üreten şirketlerimizin olması gerekiyor. Bizim gençlerimizin her ilde nitelikli işler bulabilmesi, ailesiyle birlikte ekosisteminde yaşayabilmesi gerekiyor. O yüzden Kayseri'de böyle bir şirketin bulunması bizim şehrimizin bir batarya şehri olması için atılmış bir adımdır. Ve Çinliler iki bin yirmi, iki bin iki yılında pil üretimine başladı. Biz seksen birde başladık. Böyle köklü bilgi birikimi ve tecrübenin şehrimize ve ülkemize değer kattığına inanıyoruz. Sadece havacılık platformlarında değil, TUSAŞ'la imza ettiğimiz, TürkSat'la birlikte bir niyet imzaladığımız uydu işlerine bir adım attık.
Uyduda da mı var? Evet.
Yine Türkiye'nin kritik TÜBİTAK'ın farklı kurumlarıyla birlikte başka önemli projelerde kimyasından paketine kadar farklı sertifikasyonlara tabi batarya paketleri yapıyoruz. Yine torpido bataryası, sualtı sistem araçları bataryaları konusunda büyük platform üreticilerimiz, kardeş şirketlerimizle birlikte çalışıyoruz. Yakın uzay hikayesi olan bataryalarımızı yaptık. Yakın atmosferde görev yapan vakum ortamlarında. Yani Ankara'nın üzerinde çalışan kırk bin, e, Aksungur'un üzerinde çalışan kırk bin fitin daha üzerinde çalışan farklı kimyalarda yine bataryalarımız var. Bunların hepsi birike birike Aspilsan içerisinde inanılmaz bir batarya know-how'ını geliştirmiş oldu. Dünyada da sayılıdır yani bizim gibi ham maddeden pil, pilden batarya üreteyim. Bunları da farklı standartlarda, farklı çalışma ortamlarında operate edeyim. Gerçekten bunu başarmak bize kısmet oldu. Çok genç bir kadromuz var. Üniversitelerimizle, paydaşlarımızla, iş ortaklarımızla, bize destek veren vakfımız ve Savunma Sanayi Başkanlığımız, kardeş şirketlerimizle gerçekten batarya konusunda bir efsane yazıyoruz.
Bu işin kritik yeri nedir? Mesela bataryada, pilde, özellikle depolama tarafında bizim e, aşmamız gereken veyahut da yurt dışına bağımlı olduğumuz ham madde tarafı nedir?
Birincisi her şeyden öte bilgi birikimi. Mesela biz iki bin yirmi iki yılında lityum iyon pil fabrikamızı devreye aldığımız zaman e, O zaman uykusuz günlerimiz vardı bizim. Bu pil nasıl üretilecek? Bu proses nasıl olacak? Ham maddeyi nasıl yapacağız? Pili tutturabilecek miyiz? Seri üretim ayrı bir şey. Seri üretimde ürünü tutturabilmek zor bir mesele.
Evet.
O korkular en önemli bariyerdi. İnsan bilmediğinin korkusunu yaşar. Her zaman bilinmez korkutur insanı. Biz bu süreci aştıktan sonra pil üretmek artık bizim için spor oldu. Yani pili istediğimiz kimyada, müşterimizin isteğine göre laboratuvarda üretiyoruz.
Yani bilgi miydi en önemli kritik şey?
En önemlisi bilgiydi.
Ham madde tarafında bir sıkıntı.
Ham madde tarafı ikinci. Yani ilk önce bilginizin olması gerekiyor.
Evet.
Her türlü imkanınız olsa ama bilginiz yoksa bu sizin için hiçbir şey ifade etmiyor.
Üretemezsin.
Şimdi işin içine girdikçe diyoruz ki yine devlet otoritelerini de besliyoruz biz. Ham madde üretmemiz gerekiyor. Dünyada batarya pasaportu diye bir kavram geliyor. Geri dönüşüm diye bir kavram geliyor. Sen eğer yeşil çevreci bir üretim yapacaksan malzemenin bir kısmını geri dönüştürmekle mükellefsin. Tedarik zincirini kurmak zorundasın. Bunların hepsini üst üste koyduğumuz zaman ülkede bu ekosistem olması gerekiyor. Şu anda dışa bağımlı olduğumuz bir ham madde var.
Onu merak ediyorum ben de.
Evet.
Nedir bu?
Şimdi bu ham madde konusunda da şöyle kabaca söyleyeyim. Atıyorum Çin batarya pazarının yüzde yetmiş beşine hakimse ham madde pazarının yüzde seksen beş doksanına hakim.
yüzde seksen, doksanlar. Bir de sadece pil tarafında değil, birçok alanda altmış yetmişlerde evet.
Birçok alanda öyle. Şimdi ülkemizde de ne olması gerekiyor? Biz şimdi çok fiyata odaklı bir ekonomimiz var. Ucuz, uygun fiyatlı rekabetçi ürün. Her zaman buna takılıyoruz. Ama eğer siz içeride bir ekosistem oluşturmasanız, yarın sizin bir üreticiniz yoksa, havlu atacaksa pahalı almak zorundasınız. Bugün değilse yarın. O yüzden ülkemizdeki madenlerle, kaynaklarla üretilebilecek pilleri yapacak know-how'a ulaşmamız gerekiyor.
E bir de dünyada biraz lityumdan uzaklaşıp farklı materyallerden üretebilir miyizin çalışması var. O lityumla ilgili bazı sıkıntılardan dolayı.
Hidrojen var, işte nükleer enerji var.
Evet.
Bunların her biri alternatif olacak teknolojiler. Fakat lityum iyon bir, demin aslında ifade ettiğim, eskiden siz bilirsiniz ekonomide world run on oil denirdi. Dünyanın ekonomisi petrolle dönerdi.
Ne döner? Evet.
Bugün world run on battery. Elektrikli araçlar batarya. Mesela bugün Türkiye'de E P D K tarafından otuz gigawatt saatlik enerji depolama lisansı verildi. Korkunç bir ekonomi. Bunun bataryasını ülkemizde üretemiyoruz.
O zaman
Dışa bağımlıyız. Bunun için bazı yatırımlar var. Sanayi Bakanlığımızın teşvikleri var, programlar var. Fakat bu ekonomiyi ülkede oluşturabilmek için Kurum kuruluşlarımızın bu alana yerli olarak yatırıma kaynak ayırabilmesi gerekiyor.
Odaklanması. Hmm.
Biz bunun talebindeyiz. Bunun için de Enerji Bakanlığı regülasyonlarını oluşturmaya çalışıyor. Sanayi Bakanlığı teşvik mekanizmalarını oluşturmaya çalışıyor. Fakat dünya inanılmaz hızlı hareket ediyor. Yabancılar bizim pazarlarımıza kendi kredileriyle birlikte geliyor. O yüzden bizim müşterimizin de, yani yurt içindeki müşterimizin de, kamu otoritelerinin de, üreticilerinin de milli bilinçle hareket etmesi gerekiyor. Yani her şeyi ekonomiyle çözemiyoruz.
Sivil taraf için yaptığınız bir şey var mı?
Tabii.
Pillerinizi biliyorum da.
Şimdi hep böyle bizim büyük bütçeli askeri projelerle birlikte Türkiye'deki savunma sanayisi belli bir doygunluğa ulaştı. Ve bu elde etmiş olduğu bilgi birikimini sivil alanda kullanabilecek nadir şirketlerden biri enerji şirketi olduğumuz için Aspilsan. Mesela Roketsan kimseye eve roket satamaz.
Evet.
Ama Aspilsan Enerji ürettiği hücreyi sivile de verebiliyor. Bu bizim için çok büyük bir şans ve biz bu imkanı değerlendirebilmek için ürün gamımıza şimdi Tetron isminde bir markamızla birlikte online'da perakende satışına çıktık. Ve bu hücreyi alıp siz kendi tasarımlarınızda kullanabiliyorsunuz. Enerji depolama sistemleri, portable, taşınabilir, powerbankler, bunlar ev kullanıcıları için de enerji depolama sistemleri, invertörler ev kullanıcıları için de sunulabilen hizmetler şeklinde. Biz bunların hem askeri hem sivil versiyonlarını halka sunmuş durumdayız. Mesela raylı sistem pazarı tümüyle sivile çalıştığımız, toplu taşımaya hizmet verdiğimiz alanlardan bir tanesi. Şu anda da en güçlü gittiğimiz yerlerden biri burası.
Biz de teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun Güntay Bey. Sağ olun. Şeref verdiniz. Ziyaretiniz için teşekkür ederiz. İnşallah Kayseri'deki tesisimize de bekleriz.
Hayırlısıyla bakalım. En yakın zamanda görüşürüz o zaman.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.